New York'tan Buenos Aires'e gidecek büyük bir yolcu gemisinde kalkış öncesi olağan telaş yaşanıyordu. Güvertede bir arkadaşımla sohbet ederken yakınımızda flaşlar patladı. Arkadaşım gülümseyerek gemide dünya satranç şampiyonu Mirko Czentovic'in bulunduğunu söyledi. Czentovic'in hikayesi oldukça ilginçti. Bir yıl önce Alehin, Capablanca, Tartakower gibi satranç ustalarının arasına katılmıştı. Ancak şaşırtıcı olan entelektüel kapasitesinin son derece düşük olmasıydı. Herhangi bir dilde düzgün bir cümle bile yazamıyordu. Tuna Nehri'nde çalışan yoksul bir denizcinin oğlu olan Czentovic, babasını bir gemi kazasında kaybetmişti. on iki yaşındayken köyün rahibi onu himayesine almıştı. İçine kapanık, öğrenme güçlüğü çeken bir çocuktu. on dört yaşında bile okuma yazması zayıf, matematik becerileri yetersizdi. Hiçbir şeyle ilgilenmiyor, sadece isteneni yapıyordu. Bir gün rahibin jandarma başçavuşuyla oynadığı satranç partisi yarım kaldığında Czentovic'in tahtaya olan ilgisi fark edildi. Başçavuşun alaycı bir teklifle onu oyuna davet etmesi müthiş yeteneğinin keşfedilmesine yol açtı. Ardından kasabadaki en iyi oyuncuları bile yenmeye başladı. Bu köylü çocuğun olağanüstü yeteneği küçük Güney Slav şehrinde büyük bir heyecan yaratmıştı. Czentovic'in yeteneği kasabada hızla yankı buldu. Özellikle satranç tutkunu yaşlı Kont Simcic'in ilgisini çekti. Rahip, pazar ayinini bile kaçırmayı göze alarak Mirko'yu deneme için kasabada bıraktı. Otele yerleştirilen genç ilk kez sifonlu tuvaletle tanıştı. Ertesi gün satranç salonunda dört saat boyunca hiç kıpırdamadan, tek kelime etmeden tüm rakiplerini yendi. Hatta simultane maçta sekiz oyuncudan yedisini mat etti. Koller adında bir ajanın önerisiyle Kont Simcic'in finansal desteğiyle Viyana'da satranç eğitimi almaya başladı. altı ay içinde tekniğin tüm sırlarına hakim oldu. Ancak ilginç bir eksikliği vardı. Körleme satranç oynayamıyordu. Tahtayı ve taşları somut olarak görmek zorundaydı. on yedi yaşında düzine ödül kazandı, on sekizinde Macaristan, yirmisinde dünya şampiyonu oldu. Kendinden çok daha zeki ve yaratıcı rakiplerini soğukkanlı ve yılmaz mantığıyla alt etti. Ancak satranç masasından kalktığında beceriksiz ve kaba tavırlarıyla hala o eski köylü çocuğuydu. Parasına düşkün, görgüsüz davranışlarıyla hem alay konusu oluyor hem de saygı görüyordu. Dünyada satrançtan ve paradan başka değer tanımayan bu adam, kendini dünyanın en önemli kişisi sayıyordu. McConnor, Czentovic'le oyun oynamak için parti başına iki yüz elli dolar ödemeyi kabul etti. Başlangıçta bu pahalı şakaya güldüm ama sonunda bu tuhaf satranç ustasıyla tanışmamı sağlayacağı için ses çıkarmadım. Ertesi gün öğleden sonra üçte buluştuk. Czentovic on dakika geç geldi ve hiçbirimizle tokalaşmadan soğuk bir tavırla teknik detayları açıkladı. İlk parti yirmi dört hamlede bizim kesin yenilgimizle sonuçlandı. Czentovic'in üstten bakan, küçümseyen tavrı hepimizi rahatsız etti.
Bize tahta parçalarıymışız gibi davranıyor, yanlışlarımız konusunda tek kelime etmiyordu. Tam her şey bitti derken McConnor öfkeyle "Rövanş!" diye haykırdı. İkinci parti başladı. McConnor'ın yüzü kıpkırmızı olmuş, kazanma hırsıyla yanıp tutuşuyordu. on yedinci hamleye geldiğimizde umut verici bir pozisyon yakaladık. Tam hamlemizi yapacakken arkamızdan bir ses bizi durdurdu. kırk beş yaşlarında solgun yüzlü bir adam yapmak üzere olduğumuz hamlenin bir tuzak olduğunu ve dokuz hamle sonra kaybedeceğimizi açıkladı. Alehin Bogolyubov maçından bir pozisyonu hatırlatarak bize kurtuluş yolunu gösterdi. Yabancının önerileriyle oyunu sürdürdük ve Zentoviç'i ilk kez köşeye sıkıştırmayı başardık. Dünya şampiyonu alışılmadık bir şekilde düşünmeye başladı ve ilk kez oturarak oyuna devam etti. Bu fiziksel seviyeye inmesi bile bizim için bir zaferdi. Sonunda "Pat" diyerek beraberliği kabul etmek zorunda kaldı. Salonda derin bir sessizlik oluştu. Dalgaların sesi ve uzaktan gelen caz müziği duyulabiliyordu. McConnor sevinçle arkasına yaslandı. Zentovic ise her zamanki soğukkanlılığıyla üçüncü bir parti teklif etti ama bu kez gözlerini doğrudan gizemli yardımcımıza dikmişti. Gerçek rakibini bulmuştu. Tam McConnor onu tek başına oynamaya teşvik ederken yabancı adam şaşırtıcı bir tepki verdi. yirmi beş yıldır satranç oynamadığını söyleyerek özür diledi ve hızla salonu terk etti. Bu açıklamaya kimse inanmadı. Her hamleyi, her karşı hamleyi önceden hesaplayabilen birinin bu kadar uzun süre satrançtan uzak kalması imkansız görünüyordu. Hepimiz bu gizemli yabancının kim olduğunu merak ediyorduk. Belki keşfedilmemiş bir satranç dehası, belki de kimliğini gizleyen ünlü bir şampiyondu. McConnor'ın mali desteğiyle onu yeniden Sentoviç'le oynamaya ikna etmeye karar verdik.
Gestapo beni tutukladığında sıradan bir toplama kampına gönderilmedim. Özel bir muameleye tabi tutuldum çünkü manastırların ve hanedanın mali işlerini yürüten kişi olarak onlar için değerli bilgilere sahiptim. Hotel Metropol'de tek kişilik bir odaya yerleştirildim. Bu ayrıcalık gibi görünen durum aslında ustaca planlanmış bir işkence yöntemiydi. Odamda hiçbir şey yoktu. Ne bir kitap, ne bir kalem, ne de bir gazete. Sadece bir yatak, lavabo, masa ve parmaklıklı bir pencere vardı. Mutlak bir yalnızlığa ve hiçliğe mahkum edilmiştim. Düşüncelerim sürekli aynı konular etrafında dönüp duruyordu. Gestapo ne biliyor? Ben ne söyledim? Yarın ne söylemeliyim? Sorgular düzensiz aralıklarla yapılıyor. Her seferinde farklı sorularla karşılaşıyordum. Ancak en korkunç olan sorgudan sonra o boş odaya geri dönmekti. Dört ay boyunca bu işkence devam etti. Yavaş yavaş aklımı yitirdiğimi hissediyordum. Kendimi oyalamak için bildiklerimi tekrarlıyor, hesaplar yapıyor ama hiçbiri işe yaramıyordu. Sonunda bir gün bekleme odasında bekletilirken bir asker pardösüsünün cebinde dikdörtgen bir şişkinlik gördüm. Bir kitap. Dört ay sonra ilk kez bir kitapla karşılaşmanın heyecanıyla dizlerim titremeye başladı.
Çaldığım kitap bir satranç kitabıydı. yüz elli şampiyonluk oyununu içeren bir seçki. İlk başta hayal kırıklığına uğradım. Satranç tahtası ve taşları olmadan bu kitapla ne yapabilirdim ki? Fakat zamanla yatak örtümün kareli desenini satranç tahtası olarak kullanmayı ve ekmek kırıntılarından taşlar yapmayı öğrendim. Günlerimi programladım. Sabah iki parti, öğleden sonra iki parti oynuyor, akşamları tekrar yapıyordum. Zamanla mekanik tekrarlar yerini sanatsal bir anlayışa bıraktı. Alehin, Lasker, Bogolyubov gibi büyük ustaların oyun tarzlarını tanımaya başladım. Onlar artık yalnızlığımın dostları olmuşlardı. Ancak üç ay sonra bütün partileri ezberlemiştim. Artık her hamleyi önceden biliyordum ve oyunlar heyecanını yitirmişti. Çözümü kendi kendime oynamakta buldum. Bu mantıken imkansızdı. Aynı beynin hem siyah hem beyaz tarafı oynaması, her hamleyi önceden bilmesi ama bilmezmiş gibi yapması gerekiyordu. Ama başka çarem yoktu. Ya bu deliliği deneyecek ya da hiçliğin içinde kaybolacaktım. Her oyun beni daha da derine çekiyordu. İçimdeki siyah ve beyaz ben sürekli rekabet halindeydi. Kazanmak, diğer beni yenmek tek amacım olmuştu. Artık normal düşünemiyordum. Sabahtan gece yarısına kadar sadece satranç oynuyordum. Hücremde delice bir hızla gidip geliyor, kendi kendime çabuk çabuk diye bağırıyordum. Zayıfladım, uykularım bozuldu. Bardağı tutacak gücüm kalmamıştı. Ama oyun başladığında vahşi bir enerjiyle doluyordum. Kısık sesle şah ve mat diye haykırdığımı duyuyordum. Sonunda bir sabah farklı uyandım, bir hastanedeydim. Parmaklıksız pencereden yeşil ağaçlar görünüyordu ve bir hemşire gülümseyerek yanıma yaklaştı. Doktor bana olanları anlattı. Hücremde çılgına dönmüş, nöbetçiye saldırmış, sonra pencereyi kırıp elimi yaralamışım. Ateşli nöbetler geçirmişim. İyileştikten sonra beni serbest bıraktılar. on dört gün içinde ülkeyi terk etme şartıyla. Şimdi gemide ilk kez gerçek bir satranç tahtası ve gerçek rakiplerle karşılaşınca o korkunç günleri hatırladım. Acaba oynadığım yüzlerce parti gerçek miydi yoksa sadece ateşli bir zihnin düşleri miydi? Zihnimin derinliklerinden gelen sesler beni ele geçirirken satranç tahtasındaki her şey yerinden oynamaya başladı. Şahın F yedide olması gerek. Piyonun yeri G dört değil, G beş diye kekeliyordum. Başka bir oyunun hayalleri zihnimde dans ediyordu. Tam o anda kolumda sert bir kavrayış hissettim. Arkadaşım elindeki yara izime dokunarak, "Hatırla," dedi. O an gerçekliğe döndüm. Titredim, bedenimden soğuk bir ürperti geçti. Doktorun uyarıları zihnimde canlandı. Bir daha asla satranç oynamamalıydım. Hemen ayağa kalktım. Nazik bir sesle özür diledim.
Beyefendiler, baştan uyarmıştım sizi. Bu benim satrançtaki son denemem olacak. Eğilip odadan çıktım. Arkamda McConnor'ın "Lanet olası aptal" diye homurdandığını duydum. Zentoviç ise her zamanki kibirli tavrıyla "Yazık, bir acemiye göre oldukça yetenekliydi," dedi. Sadece beni odadan çıkmaya zorlayan arkadaşım biliyordu gerçeği. Deliliğin eşiğinden dönmüştüm. O karanlık hücredeki günlerim zihnimin derinliklerinde hala pusuya yatmış bekliyordu ve bir daha asla satranç tahtasına yaklaşmamalıydım.